Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 20 Nisan 2023 Pazartesi. Çarşı Merkez Bankası'na karşı doların ateşi Türk lirasını yakıp kavuracak. Bayram tatilinden sonra seçime kadar nakit döviz talebi ve piyasa ile bankalar arasındaki kur farkı altın fiyatlarına da yansıyan ve giderek ekonomiyi zor duruma düşüren ikili üçlü kur sisteminin handikaplarını ve dolarda neler olduğunu birazdan aktaracağım. Programa başlarken bayram öncesinde bir müjde vermiş olalım. Ne kadar müjde olacaksa bu zamların ortasında yine de indirim indirimdir. Motorine 91 kuruş, benzine 1 lira 21 kuruş litre fiyatı indirilecek. Gece yarısından itibaren depolarınızı doldurabilirsiniz. Bayramda yola çıkacaksanız isterseniz birkaç saat bekleyip en azından o avantajlı tarifeden, göreceli olarak avantajlı tarifeden deponuzu doldurabilirsiniz. Ancak ucuz Rus petrolünü unutmadık. Varil başına 30 dolar indirimli geliyor. Yetmedi. Son günlerde Rusya'nın elindeki dizel fazla dizeli de piyasaya sunduğunu ve indirimli bir şekilde Karadeniz'de gemiler üzerinden başka ülkelerin gemilerine ve tabii ki Türkiye'ye de sevkiyat yapıldığını biliyoruz. Bu ucuz motorin ve ucuz petrole rağmen akaryakıt pompa fiyatlarının niye 21, 22, 23 lira civarında seyrettiğini artık muhtemelen cevabını siz de biliyorsunuz. Vergi lazım, vergi gelirlerinin artması lazım, akaryakıt şirketlerinin ihya olması lazım, vatandaşın da belinin iki büklüm olması lazım diye düşünenler bu tarifeyi, bu çifte standardı bizlere reva görüyorlar. Bunu tekrar tepki göstermezseniz, üzerine gitmezseniz, ses çıkarmazsanız neler olabileceğini gösteren tipik bir vakadır ve maalesef ucuz Rus petrolünden vatandaşın haricinde bir avuç tuzu kuru istifade ediyor. Birileri paralarına para katıyor ama biz uzaktan bu şekilde seyrediyoruz. Yine bir başka kritik konu var. Dolar faslına geçmeden önce bunu da aktaralım. Kiralarla ilgili 1 Temmuz 2023 tarihine kadar bir yıllığına geçici bir madde eklenmişti Borçlar Kanunu'na. Türkiye'de kira mukaveleleri %25'ten fazla ev kiraları artırılamıyordu. Şimdi 1 Temmuz'da bu süre dolacak. Vay efendim kiralar tekrar alıp başını gidecek mi diye Hükümet cenahında bir takım hazırlıklardan daha evvel de bahsetmiştim. Kiralara bölge, semt, şehir, mahalle, ilçe gibi kategorilere ayrılarak kiralara limit getirmeyle ilgili bir hazırlıktan bahsediliyor. Tek kelimeyle fecaat. Efendiler, devlet vatandaşın özel mülkiyeti üzerinde tepinmekten vazgeçsin. Devletin görevi adaleti tesis etmektir, fiyat istikrarını tesis etmektir, enflasyonu hayat standardının ve insanların refah payını azaltmayacak şekilde tek haneli olabildiğince düşük seviyelere çekmektir. Şimdi siz enflasyonu düşürmeyeceksiniz. Bugün Twitter'da paylaştım. Türkiye'den ithal edilen dolmalık biber Hollanda'da semt pazarında kilosu 1 Euro'dan satılıyor. Aynı dolmalık biber Türkiye'de Carrefour'da 45 lira, eğer internet üzerinden sipariş vermişseniz kargo ücreti hariç 45 liradan satılıyor. Euro'yu 22 lira kabul etseniz, 23 lira kabul etseniz Antalya'dan ta Hollanda'ya giden dolmalık biber Euro üzerinden 22 liraya satılıyor. Bizde iki katından fazla bir fiyata bir pazarda, markette satılıyor. Demek ki bir problem var. Çiftçinin maliyetleri yüksek, mazot yüksek, gübre fiyatları el yakıyor, elektrik, enerji masrafları zaten tohum, ilaç bunların altından kalkamıyor. Ondan sonra Konya büyüklüğünde Hollanda, yüz ölçümü Konya kadar olmayan Hollanda dünyaya 110 milyar dolarlık yıllık 110 milyar euroluk tarım ürünü ihraç ediyor. Biz de bu şekilde bu hayat pahalılığının ortasında her şey bitmiş, kiralarla ilgili düzenleme yapmak, yasak getirme, kanuni yasak getirmeye çalışılıyor. Toplu Konut İdaresi'nin milli emlak arazilerini Ağaoğlu'na, Suryapı'ya, Sinpaş'a, işte Avrupa konutlarına ve diğer inşaat şirketlerine, Albayraklara, Bayraktar'a, bütün gruplara, Doğuş İnşaat'a, Limak'a, herkese elinde inşaat şirketi kuran herkese peşkeş çekene kadar bu arsalar üzerinde ucuz konut, sosyal konut projeleri geliştirilseydi ve bu konut açığı bu yolla kapatılsaydı ne kiralar bu kadar artacaktı ne de ev fiyatları bu kadar artacak. Dolayısıyla bu çok tehlikeli bir girişim. Emlak piyasasını çökertirsiniz. Kimse inşaat işine girmez. Ev sahipleri de gerekirse boş dursun der. Kiralar yine artar. Yine bir kara borsa, ikinci bir, birazdan bahsedeceğim dolar piyasası olduğu gibi ikinci bir paralel bir piyasa oluşur ki kendi elinizle ekonominin ocağına incir ağacını dikmiş olursunuz. Buralara gelene kadar devletin asli meselelere odaklanması gerekiyor. Şimdi tabii bankalarla kapalı çarşı ve serbest piyasa arasındaki kurun makası nasıl açıldığını birkaç haftadır teferruatlı şekilde aktarıyorum. Artık kapalı çarşıda doları 20 lira 50 kuruşun altında bulamıyorsunuz İstanbul Kapalı Çarşı'da. Tabii Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Erzurum'da, Trabzon'da, Samsun'da, Diyarbakır'da, Gaziantep'te ya da Antalya'da vaziyet farklı değil. Ankara'dan paylaşmıştım bu fotoğrafı. İnsanlar artık emekli maaşını çekip doğrudan döviz bürosunun yolunu tutuyor. Ve bankadan alabiliyorsa bankadan alıp dövizi götürüp arada 1 lira 1,5 lira fark var. Götürüp orada bozduruyor. Bakın bir tablo ekrana getirdik. Getir sevgili yönetmenim. Bakın Interbank'ta bankalar arası piyasada 19.39'dan alınıyor, 19.41'den satılıyor. Çünkü burası Merkez Bankası'nın telefonun öbür ucunda Hamdi Bey yok ama Şahap Bey de yok ama Merkez Bankası yetkililerin aradığında bankaların hazine müdürleri muhatap oluyorlar ve işte diyorlar ki 19.41'den şey yapacaksınız. 19.41 olacak kur. Tabii ama resmi tarifenin dışında bir de vatandaş o dövizi almaya satmaya kalktığında fiili bir kur var ki o Interbank'ta bile 20-20'nin üzerinde bir fiyatla satıyorlar. Tabelada böyle yazıyorlar. Bakın Denizbank 19.37'den alıyor, 20.07'den satıyor. Garanti 19.39, 20.30. Ziraat 19.38, 20.27. Kamu bankalarının da bir farkı yok. Akbank 19.33, 20.83. Ama dikkat ederseniz aşağıda işte Altın Kaynak, Harem, Odacı, Özbey gibi serbest piyasadaki döviz bürolarının önde gelen döviz ve altın işlemi yapan büroların isimleri var. Altın Kaynak 20.32'den alıyor Ankara'da, 20.60'dan satıyor. Harem 20.37, 20.45. Odacı 20.36, 20.48. Özbey 20.40, 20.46. Dikkat ettiyseniz bankalarla piyasa arasında en az, en iyimser tahminle, en iyimser veriye göre bakarsak 1 lira fark var. Bu fark 1 lira 50 kuruşa kadar çıktı. Bu bayram tatili sebebiyle piyasa bugün öğlen saatlerinde kapandı. O saate kadar 1 lira 50 kuruşa kadar çıkan döviz büroları vardı. Şimdi bu sürdürülemez. Siz bir döviz piyasasının içerisinde Merkez Bankası olarak eğer bankalara şunu yapın diyorsunuz, öbür taraftan serbest piyasadan, kapalı çarşıdan bizzat yine gidip döviz alıp döviz talebini artırıyorsanız İşte daha evvel de paylaştığımız bu görüntüler, bu fotoğraflar aslında denizin tükendiğini, Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin eksi 47 milyar dolara gerilediğini geçen hafta itibariyle swap hariç görüyoruz. Yine brüt döviz rezervleri de 121 milyar dolara geriledi ki altın dahildir buna. Bankaların munzam karşılıkları vesaire hepsini dahil ettiğimizde 126,5 milyar dolardan 121,5 milyar dolara geriledi ki bir ay önce Suudi Arabistan'dan gelen 5 milyar dolar buharlaştı gitti, tükendi. Şimdi bu tabloda Merkez Bankası bu çoklu kur ekonomiyi yerle bir edebilir. Böyle bir piyasa olmaz. Interbank'ta başka, kapalı çarşıda başka. Aynı bankada alım satım arasında yine makas farklı. Bakın Akbank'ın 19.32 alış, 20.82 satış Sabancı'nın Akbank'ı. Fark etmez. Kamu bankaları da daha bundan aşağı kalır yanı yok. Dolayısıyla bu çoklu kur ekonomiyi yerle bir edecek. Şimdi bayram tatili var. Cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi piyasalar açıldığında göreceğiz ki hem Interbank'ta kur yukarı doğru çıkmaya başlayacak hem de serbest piyasada 21 liraya doğru adım adım gidilecek. Burada peki Merkez Bankası'ndan sürpriz bir müdahale gelebilir mi? İşte anlık grafikte 19.40 olarak görüyoruz. Tabii bunun bir hükmü kalmadı. Yani bunu resmi olarak bankada işlem yapmak isteyen ya da kurumsal şirketlerin haricinde bu kurdan para geçirebilen yok. Ama diğer tarafta vatandaş gerçekte fiili kur olarak 20.40'ın üzerindeki bir kurla karşı karşıya. Euro'da da 22 liranın üzerinde bir kur var. Peki burada Merkez Bankası kuru sert bir şekilde düşürer? Hayır, düşüremez. Çünkü döviz rezervleri yeterli değil. Evet, kur korumalı mevduatta geçen hafta 113 milyar liralık artış oldu. 1 trilyon 890 milyar liraya çıktı kur korumalı mevduat toplamı. Neyse ki kur korumalı mevduat biraz tansiyonu düşürüyor gibi de olsa oradaki o artışın sırrı da seçimden sonra döviz kurları fırlayacak ve burada kur farkından ben daha fazla gelir elde edeceğim diyen yatırımcının KKM'ye yöneldiğini görüyoruz. Zaten bunu da ifade ettim ama nakit dolar talebi her geçen gün artıyor. Nakit dolar eşittir, nakit dolar kur korumalı mevduata eşit değildir. Bunu da geçen programda evet, ayrıntılı şekilde anlatmıştım. Seyretmeyenler o programa bakabilirler. Çünkü efektif değildir. O TL'nizi aldığınızda sonuçta orada alacağınız para TL'dir. Kur farkı, kur hesaplaması ile yapılsa da sizin oradaki kazancınız döndüğünüzde o istediğiniz doları piyasadan temin etmeniz mümkün değildir. Benim duyduğum, kaynaklarımın aktardığı bilgilere göre seçimden sonra eğer Erdoğan 14 Mayıs'ta seçimi birinci turda ya da ikinci turda kazanırsa Gerçekten bu döviz kurları konusunda çok radikal polisiye, OHAL tedbirlerini aratmayacak adımlar atılacağına dair hazırlıklardan bahsediliyor. Ne olabilir? Gerçekten bu bankalardaki döviz mevduatının TL'ye çevrilmesi. Yine kur korumalı mevduatta vadelerin tekrar 90 gün yerine 30 güne çekilip böyle bir oraya dönük bir ilginin artırılması ama para içeri girdikten sonra tekrar 90 güne çıkarılması ile ilgili bir hazırlıktan bahsediliyor ve döviz geliri olmayanlara dönük çok ciddi sınırlamalar düşünülüyor ve döviz bürolarından döviz işlemlerini de Interbank'a bağlamaya dönük bir takım Merkez Bankası'nın hazırlık yaptığını duyuyorum. Bunların hepsi yine aslında işi iyice çığırından çıkaracak, dövizde kur şokunu, şiddetini arttıracak yanlış hamlelerden başka bir şey değil. Buna dikkat etmek lazım. Niye böyle oluyor? Bakın verelim ekrana şu 200 liraları. Hep paylaşıyorum. Sizden de geliyor. Bakar mısınız? Ardışık seri numaraları. E serisi 08 09 07 böyle tık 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 hiç ayrıştırılmamış bile. Paraların bu şekilde piyasaya tedavüle sürülmemesi gerekiyor. Ama o kadar hızlı para basıyor ki Merkez Bankası bunları ayrıştıracak ne personeliniz var ne de vaktiniz var. Ve o yüzden bir memur maaşı, memur maaşımı çektim diyor. İşte önüme ATM'den gelen para bu diyor. Dolayısıyla artık 200'lükte yetmiyor. Bu en büyük banknot bayramdan sonra muhtemelen yarım kilo kıyma alabilecek. Yarım kilo kıyma alabilecek. Bakın en büyük banknotla 1 kilo kıyma alamıyorsunuz. Ve yine 500'lük ve 1000'lik banknot ihtiyacı. Had safhada bununla ilgili hazırlıklar geçen yıl bitmişti. Tasarımına kadar tamamlanmıştı ama seçimden önce muhalefet bunu kullanacak. 1-0'ı geri getirdiler. Enflasyonu hortlattılar. Memleketi ne hale getirdiler eleştirilerinden çekindiği için saray bunu seçimden sonra erteledi. Erdoğan kazanırsa 500'lük ve 1000'lik banknotlarla da tanışacağız. Bunlar kulislerde konuşulanlar. Benim kanaatim ya da tahminlerim değildir. Bu arada anketlere göre Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'ın önüne geçtiğini görüyoruz. Millet İttifakı'nın, Cumhur İttifakı'nın önüne geçtiğini görüyoruz. Tabii ki HDP'nin dışarıdan dolaylı desteğiyle bu hesaplar yapıldığında böyle bir tablo var. Ama bankalarda döviz kalmadı. Seçimden sonra bu nakit döviz talebi daha da artacak. Bankalar mudileri geri çeviriyor. Eminim siz de yaşıyorsunuz. Bana onlarca mesaj geliyor. Bazılarını paylaşıyorum. Çok da takipçilerimi yormamak için tekrar tekrar aynı mesajları paylaşmıyorum. Ama bakın Ankara'dan bir mesaj. Bugün Ankara Çankaya merkezde Vakıfbank'ın 3 şubesine gittim. Döviz yok, pazartesi gelecek diyorlar. Merkezi aradı, oradan da olumsuz cevap aldı. Hesaptaki parayı bile aynı gün alamıyoruz. Bazıları diyebilir ki efendim döviz hesaplarında hep böyledir. Yahu 1000 euroyu alamayanlar var. 2000 doları alamayanlar var. Yurt dışından Swift gelmiş para transferi alamayanlar var. TL verelim diyenler var.
Zaten bankaların günlük, katılım bankalarının günlük döviz satış limitlerini de belirledi Merkez Bankası. Dedi ki sen şube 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 tespit edildi bu. Bu şube günde 50 bin dolardan fazla satamaz, 20 bin dolardan fazla satamaz dediler. Böyle bir şey olabilir mi? Sermaye kontrolüdür bu. Kambiyo rejiminin, yani bizim serbest dalgalı kur rejimi diye değiştirdiğimiz rejimin 2001 krizinden sonra o gün bugündür 22 yıldır, 23 yıldır uygulamada olan bu sistemin kambiyo rejiminin de değiştiğini gösteriyor. İsmi konulmadan bu değişiklikler yapılıyor. Dolayısıyla dövizde sıkıntı öyle ya da böyle değil. Bu çarşının Merkez Bankası'nın kurlarını yerle bir etmesi, o duvarı yıkıp atması, bankaların da yavaş yavaş çarşıya doğru yaklaşması aslında olması gereken yere doğru <clears throat> affedersiniz, olması gereken yere doğru gittiğini söyleyebiliriz dolar TL'nin. Seçimden sonra zaten 23, 24, 25 liralara doğru gideceğini ve faizin de %30-40'a doğru tırmanacağını her fırsatta vurguluyorum. Dolayısıyla faiz riskinizin, kur riskinizin hiç olmadığı kadar artacağı bir dönem başlıyor. Diğer tarafta da reel sektörün nakit darboğazına girdiğine dair bir uyarıda bulunmak istiyorum. Şimdi bir tarafta dövizde böyle bir ikili üçlü bir piyasa oluştu. Diğer tarafta da şirketler bankalardan şu anda kredi alamıyorlar. Bakın reel sektörün nasıl nakit darboğazına girdiğini gösteren tabloyu da verelim ekrana. Şirketlerin 6 Şubat Kahramanmaraş depremleri tahsilat ve nakit zincirini zaten alt üst etmişti. Bankalar siyasi risk ve faiz artışı beklentisi sebebiyle kredi musluklarını kıstı. Zaten arka kapıdan gelen telefonla Merkez Bankası 250 bin liranın üzerine konut kredisi vermeyeceksiniz. 70 bin liradan fazla ihtiyaç kredisi yok dedi. Öyle olunca kredi muslukları kısıldı. Hatta krediler %40'a doğru yaklaşan krediler var. Yıllık faiz. Vade 3, 6, 12 ay gibi tahammül edilmeyecek kadar dar bir vadeye çekildi. Şimdi bu şartlarda reel sektörün yaşaması, bu çarkları çevirmesi mümkün değil. Çünkü bizim şirketlerimizin öz kaynağı yetersizdir ve banka kredileriyle, işletme kredileriyle işletmeyi ayakta tutarlar. Uygulanan hatalı politikaların neticesi bizi hızlı bir şekilde bir reel sektör krizine doğru da sürüklüyor olabilir. Dolayısıyla herkesin döviz borcu olanın döviz borcunu kapatacak hazırlıklar yapması ve bir an önce kapatması, Hiçbir şey yapamıyorsanız, elinizdeki TL ile döviz alamadınız, kendinizi sigorta etmek için kur korumalı mevduata geçeceksiniz. Başka yolu yok. Zaten bu faizler seçimden sonra böyle arttığında kur korumalı mevduatında getirisi artacak. Kur korumalı da zaten şu anda %25-30 bandına gelindi yıllık faizde. Dolayısıyla her açıdan kaotik bir döneme geldik. Önümüzdeki aylarda öyle yabancıların tahmin ettiği gibi 23-24 lira değil. Eğer Türkiye yeniden yönünü Avrupa Birliği'ne çevirir, yeniden tam üyelik müzakerelerine başlar, yeni fasıllar açılır, NATO ile bu adı konmamış soğuk savaş biter ve hukuk devleti yeniden ikame edilir, liyakat ve kurumsal özerklik bunların gerekleri yerine getirilirse ki Erdoğan'ın böyle bir vaatte bulunduğunu görmedim. Tam tersi aynı politikaların yeni ekonomi modeli denilen yemin devam edeceği belirtiliyor. Ama Kılıçdaroğlu Merkez Bankası'nın bağımsızlığını yeniden tesis edeceğini, Ali Babacan gibi, Ahmet Davutoğlu gibi, diğer tarafta yine Bilge Yılmaz, Durmuş Yılmaz gibi ekonomiyi hem de CHP'nin de ekonomi kadrolarına bakıyoruz. İşte Selin Sayek Böke, Faik Öztrak gibi ve yine arka planda başka teknokratların da olduğunu biliyoruz. Bu kadronun Türkiye'yi yeniden bu raydan çıkmış treni tekrar raya oturtmaya çalışacağına dair beyanları var. Eğer böyle olursa bu sancı daha hafif atlatılabilir ama öyle ya da böyle acı bir reçete yudumlayacağımızı ne yazık ki tekrar tekrar vurgulamak mecburiyetinde kalıyorum. Günün sorusuyla bitirelim ve altınla bitirelim. Günün sorusu, Amerika Birleşik Devletleri Anayasa Mahkemesi'nin Halkbank kararı ne anlama geliyor? Reuters'in haberi Türkiye'de bir anda Halkbank davasında alt mahkemenin yargılama şeyi düştü. Yüksek mahkeme Halkbank'ı haklı bulduğu gibi 180 derece tam bir yorumla, zıtlı bir yorumla burada haber Türkiye'de paylaşıldı. Ve bir anda Borsa İstanbul'da hem endeks düşüşten artıya geçti ama banka hisselerinde ralli oldu. Halkbank tavan %10 prim yaptı. Ancak karara ben de baktım, hiç de öyle bir şey yok. Anayasa Mahkemesi diyor ki Halkbank avukatlarının uluslararası dokunulmazlık kanununa göre, yabancı dokunulmazlığı kanununa göre Halkbank'ı Amerika'da yargılayamazsınız şeklinde bir itiraz var. New York Güney Bölge Mahkemesi'nin davasını götürdü, şikayet etti, temyiz etti. Ama Anayasa Mahkemesi bu talebi reddetti. Yani ben buna karışmıyorum dedi ve yargılanabileceğini aslında zımnen hükmetmiş oldu ve dosyayı tekrar New York Güney Bölge Mahkemesi'ne gönderdi. Aslında Halkbank avukatları bu yolla New York Güney Bölge Mahkemesi'nden çıkacak bir ceza davasından çıkacak bir sonucun temyiz yolunu da kapatmış oldu. Bana göre Halkbank davası daha da Halkbank'ın aleyhine bir mahiyete büründü. Bu açıdan zaten bu dün akşam tweet'te atmıştım. Halkbank'ı tavandan alanlara geçmiş olsun demiştim. Hemen bugün Halkbank hisselerinde de çok ciddi satışlar geldi ama Halkbank'tan daha ziyade diğer bankalar, bankacılık endeksi %4'e yakın değer kaybetti. Sabancı'nın Akbank'ı %4,22 düşerek değer kaybederek 17 lira 70 kuruşa, Garanti'de, TSKB'de, Vakıfbank'ta, Yapı Kredi'de, Şekerbank'ta hepsinde sert satışlar vardı. Halkbank'ı o tavanın biraz altında %1-2 eksi de tutmaya çalışıyorlar ama önümüzdeki hafta bayram tatilinin akabinde orada da satışların geldiğini göreceğiz. Borsada da 5042 üzerinde o encümen kararıyla olan 4890-5200 arası dedim ya, seçime kadar orada tutmaya çalışılacak. O arada tutuluyor ama hisselerin ayrıntılarına indiğimizde halka arz dışında bir iştah yok. Orada da zaten milleti fena halde doğuruyorlar. Tavandan giren, yüksek fiyattan halka arz edilen ve orada da 2-3 gün tavan tavan giden halka arz hisselerinin sonra nasıl çakıldığını Alfa Solar'dan markaya, yine Kontrolmatik'ten onlarca bu şekilde halka arzda nasıl milletin, küçük yatırımcının cebindenki paraların alındığını yine esefle müşahede etmeye devam ediyoruz. Borsada da zaten seçime kadar yön aşağıya, eğer 4800 4720 desteği de kırılırsa satışlar daha da hızlanabilir. Ama içerideki bu belirsizlikle beraber 3 Mayıs'ta Amerikan Merkez Bankası'nın faizi 25 baz puan artırması halinde piyasalarda hisse senetlerinde satışlarında artacağını tekrar söyleyelim. Altın ve gümüşle hemen bitiriyoruz. Altın tabii altın da 3 Mayıs'ı bekliyor, gümüş de 3 Mayıs'ı bekliyor. Ne yazık ki 2040 dolar üzerinde kalıcı olamadı. 2010 dolar üzeri önemli diyorum. Oraya tutunamıyor ve şu anda 1900, dün 1972 desteğine kadar geldi. Eğer 1972 desteği kırılırsa 1963, 1952 ve 1945 desteklerini takip edeceğiz ki ne yazık ki satış ağırlıklı bir şeye döndü altının, spot altının onsu. Çünkü Amerika'da enflasyonun 2-3 yıl %2'ye inmeyeceği ve yüksek faizin %5.25-5.50'ye çıksa bile oradan aşağıya gelmesinin de zaman alacağı ve faiz indiriminin 2024'ün ortasından önce mümkün olmayacağına dair beklentiler yatırımcıları sabit getirili altından biraz daha bu anlamda biraz daha mesafeli yaklaşması sebebi veriyor. 1972 altında 1950'ye doğru gerileme gelebilir ama biz artık ana aralığımız zaten 3 Mayıs'a kadar daha evvel de söylemiştim 1950-2005 aralığı olarak belirliyoruz.
Gramda da 1255 lira ama bu da bankalarda. Bu arada bankadan alın, kuyumcuda bozdurun altını. Bankadan alın, kuyumcuda satın dövizi. Çünkü sistem bunu teşvik ediyor. Varsın bu arbitrajı siz kendi lehinize kullanın. Ben zaten bu programda benim görevim olanı aktarıp size eğer varsa alternatifler onları size sunmak. Yoksa doğruluğu ya da yanlışlığı sizin de bizim de çözebileceğimiz bir konu değil. Ama ben eleştirimi, hatayı da buradan ifade ediyorum. Dolayısıyla altında ki satış baskısının gümüşte de devam ettiğini görüyoruz. Gümüşün de 25.50 üzerinde tutunması gerektiğini ve 27.50'yi aşması gerektiğini belirtmiştim. Gümüş altına göre bu son satışlarda daha sınırlı bir satışa maruz kaldı. Ancak resesyon artarsa bu sefer gümüşte satışlar bir anda hızlanabilir. Resesyon endişeleri de günden güne artıyor dünyada. Faizler arttıkça piyasalar daralıyor. Bu arada İngiltere'de TÜFE'nin yıllık %10,10'da çift hanede kalması hem İngiltere'de hem Avrupa'da hem de Amerika'da faiz artışının devam edeceği anlamına geliyor ki bu açıdan zor bir dönem. Nakitin kral oldu ama nakit doların en kral olduğu günlerde Türkiye özelinde böyle bir dönemden geçiyoruz. Siz siz olun. Bazen beklemek, kenarda beklemek, soluklanmak, gidişatı okumak ilk başta para kaybettiriyormuş gibi de görünse fırsatları doğru zamanda değerlendirmek açısından orta vadede çok ciddi kazançlar sağlamanıza vesile olabilir. Ben programı bitirmeden önce şimdiden Ramazan bayramınızı tebrik ederim. İnşallah bayram tadında gerçek bayramlara da ulaşırız hep beraber. Bu vesileyle tekrar iyi bayramlar temennisini aktarıyorum. Hem güzel bir bayram hem de sevginin, kardeşliğin çoğaldığı, umudun çoğaldığı bir bayram olsun. Pazartesi yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle. Hoşçakalın.